Fenerbahçe şampiyonluğu oynuyoruz. Bak, Altay'dan özür diliyorum. Ben evlattır. Benim çocuklarımdan küçüktür.
Geriden geliyor.
Belki istikbalde büyük kaleci olabilir. Ama şu anda Fenerbahçe şampiyon olacaksa Altay'la, şu anda Altay'ın deneyimsiziyle şampiyon olamaz.
Ya ben size katılmıyorum. Niye biliyor musun? Altay Fenerbahçe'nin kalecisi falan değil arkadaşlar. Altay yani çok büyük bir kaleci değil. Ayakları bir kere iyi değil Altay'ın. Güven vermiyor arkada.
Olur diye düşündük ama olmadı.
Defans oyuncular ona güvenmiyor.
Fenerbahçe Altay Bayındır iyi kaleci diyorsan sen maalesef alışmışsın vasata. Altay Bayındır bütün bunların içinde idare ediyor dersen anlarım.
Ceza alanında açı aradı, vurdu, kaleci çıkardı.
Ortasını Biglia. Bir kafa Altay. Yine çıkardı Altay.
Gol pozisyonu, şut Altay, Onyekuru.
Alessandro ceza sahasında. Alessandro Altay.
Çekti, geriye döndü. Şut pozisyonu, şut, son anda Altay. Altay gole izin vermedi. İki mükemmel hareket. Traore sıyrıldı, gol pozisyonu. Kaleci çıktı, aldı Altay.
Murawski. Murawski, Altay! Altay çıkardı. Penaltıda kalesini gole kapattı Altay. Efecan yerden vurdu Altay. Altay! Durmaz Ademi Verkaç'ı. İyi paslaşmalar. Kemal Ademi, Altay!
Atiba ceza alanında. Atiba sağına çekti. Atiba yine Altay. Altay uzandı, gole izin vermedi.
Jevtovic uzaktan deniyor şansını Altay. Son anda parmaklarının ucuyla.
Ceza alanı içinde Popo vurdu. Son anda uzandı. Altay.
Alessandro çevirdi ortaya. Tehlikeli bir top. Altay, ufacık bir dokunuş var evet burada Altay. Parmaklarının ucuyla dokunmuş. Atınç içeride, Atınç çevirdi. Kafa Altay! Altay! Çok kritik kurtarış Altay! Boldrin karşı karşıya. Boldrin soluna çekti topu. Boldrin, kaleci Altay.
Emre vurdu Altay. İkinci hamlede yine Altay.
Geldi. Sabo, Altay kurtardı. Sabo vurdu, Altay çıkardı. Aissati, Aissati, Altay!
Lines baktı kaleye. Vurdu Altay. Altay
Doğru. Milošević gole gidiyor karşı karşıya. Bir aşırtma Altay. Altay iyi yükseldi.
Uzak mesafe Sagal Altay.
Çizgi yaptı ortayı, bir kafa. Son anda inanılmaz çıkardı. İnanılmaz çıkardı Altay bir kez daha.